Evet. Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün arkadaşlar karpuzlu içecek yapacağız. Tabii ki de öyle karıştırmalı blenderlı falan bir şeyler yapmayacağız arkadaşlar. Yani kolay yoldan yapacağız. Beni izleyin. Bir tane bardak alın. Ondan sonra bardağınızın içine bir tane karpuz dilimi koyuyoruz. Ondan sonra şöyle bir çatal alıyorsunuz. Bakın çatal. Ondan sonra şöyle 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 şöyle. Bunu arkadaşlar, karpuz dilimini arkadaşlar böyle böyle suyu çıkana kadar, parçalanana kadar böyle böyle şey parçalıyoruz. Bakın suyu çıkmaya başladı. Gördüğünüz gibi parçaladım arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar oldu. Sonra arkadaşlar bir dakika. İçine arkadaşlar suyla dolduracağız. Arkadaşlar eğer siz karpuzlu içeceğinizin limonlu olmasını istiyorsanız birazcık limon sıkın. Şeker de koyabilirsiniz. Böyle karıştırıyoruz. Sonra arkadaşlar bunları artık arkadaşlar böyle çıkarabilirsiniz. Bunları çıkarın arkadaşlar sonra. Çıkardık. Tamam. Bunları arkadaşlar çıkardık.
Ve işte arkadaşlar karpuzlu içeceğiniz hazır. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar.